Merhaba arkadaşlar, ben Templay F8'den sizlerle Mount Blade'de ateş ve kılıç oynuyoruz. Evet, hızlı savaş başlatalım. Biz hafif süvari alacağız. Karşı takımda silahı olmayan, yani menzilli bir şey olmayan bir adam alacağız. Evet. Ordu kombinasyonu %100 kılıçla yapacağız. Evet, ordu boyutumuz bizim 1, onların 200. Kazanma şansımız 0. Evet, oyuna baş. Oyunda şöyle bir şey olmak zorunda. Yani kırmızı mızrağımız olacak. Gördüğünüz gibi elimizde ve kırmızı bir atımız olmak zorunda. İkisi olmazsa yani oyunu %100 kaybediyoruz yani. %0 kazanma şansımız var. Ama şu şekilde kazanma şansımız var yani. Şurada bir mezar olacak. Gideceğiz mezarın yanına. Evet. Evet. Duralım mezarın yanında. Adamlar da bayağı maşallah geliyorlar yani. Duralım şuradan şöyle kafasını şöyle çevirelim. Evet. İnelim şimdi aşağı. Saf kanat. Evet. Saf kanatın şöyle arka tarafına geçiyoruz. Toynaklarına gelmeyecek uzun şekilde. Ve atın popo kısmına, poposuna doğru mızrağımızı sallıyoruz. At kaçacak. Evet, bak gördüğünüz at kaçıyor. Ve atın poposunu açmış olduğumuz delikten dolayı yani osurma gücüyle tüm adamlar yani zehirleniyor. Gördüğünüz gibi üstüme geliyorlar. Bakın gördüğüm tüm adamlar öldü. Aynı anda öldüler. Neden? Çünkü atın poposundaki gaz yani havada olduğu için oksijenle beraber çok çabuk yani dağılıyor. Bu yüzden hani at yani poposundan çıkardığı gaz ile hepsini öldürdü. Yani bunu deneyin, gerçekten oluyor. Bay bay.